var. Bu sözü deyende üreğim esir. Korkudan tir tir ellerim esir. Yadımıza düşende bu kanlı gün. Analar ağlayır, çönüller esir. Hiç neden habersiz oturmuş onlar. Gülle ateşine tutulmuş onlar. Nece şehit vermişik kurban. O kanlı, o kanlı yirmiyan var. Tilah sesleri kulak batırır. Bir an belə yorulmurlar. Korkudan herkes tir tir esir. oq bir yol axtarır. Analar uşaqları bək-bək bürüyür. Sürüşəndə oyundur deyər. O qanlı, o qanlı 20 yanvar, o qanlı, o qanlı 20 yanvar.